Merhabalar arkadaşlar. Bugün Clash Royale'de havanı ele geçir modunda e, savaşlar yapacağız. Bu arada bu desteğiyle yapacağız. Gördüğünüz gibi PEKKA destesiyle yapacağız. E, bildiğiniz gibi bir haftadır falan video atamadım. E, çünkü dediğim gibi diğer videolarımda da bahsetmiştim diye hatırlıyorum. Ne çekeceğimi bilmiyorum. Yani e, bu Clash Royale'de de hani yeni bir şey gelmesini falan bekliyorum bazen. Yeni bir şey geldiği zaman da bazen hemen video atamıyorum. Onun için kusura bakmayın. Ama o zaman e, yani şimdi video atacağım. Böyle bir video çekeyim dedim. Havanı ele geçir modunda PEKKA destesiyle savaşlar yapalım bakalım. O zaman hemen başlıyoruz. Evet, bakalım güzel savaşlar elde edeceğiz mi? Ben bu video çekmeden önce oynamıştım bu desteğiyle ve gerçekten iyi sonuçlar ele almıştım. Ama videoda hiç belli olmuyor. Biliyorsunuz zaten. Video çekince bir kaybetme durumumuz oluyor bazen. Ama zor bir etkinlik mi tam bilmiyorum da galiba alamadık biz. Havanı alamadık değil mi? Evet, alamamışız. Evet, birazcık kötü oldu. Tüh. Keşke Kara Prens'i Valkyrie'nin oraya atsaydık ya. Kötü oldu ya. Bari şuraya bir çarpma atayım. Evet, bu maç birazcık kötü geçecek anlaşılan. Şimdi birazcık iksirimizin de dolmasını bekleyelim. Bu arada bu adamın seviyesi bizden düşükmüş. Bakalım. Hemen bizim almamız lazım. Biz alırsak alanı güzel olur. Yalnız yok ya. Yine adam aldı. Evet, bu maç birazcık anlaşıldı ki bizi zorlayacak. Gerçi havanı alması o kadar kötü olmuyor da yine de bir zorluk çektiriyor bize. Oha ya, şuraya bakın arkadaşlar, yani bayağı zorlayacak anlaşılan. O Valkyrie ölseydi güzel olurdu. Şöyle bir çekelim en azından onu. Şuraya da hemen çarpma atalım. Ah be, o iskeletler ölmedi. Yine havanı aldı ya. Ya böyle bir şey yok ya arkadaşlar yani. <sighs> Neyse, sakin oynamaya çalışacağım ama bakalım bir şey yapabileceğiz mi? Adam zaten kuleyi alamadı daha ama alacak büyük bir, büyük bir ihtimalle.
Adamda cadıyla valkür olması bizi birazcık üzüyor tabi. Onlar birazcık sıkıntı çıkartıyor. Oo, büyük sıkıntı geldi valla. Büyük sıkıntı geldi. Dev iskeleti varmış adamın. Tamam, zaten bu kuleyi alamadık diyecektim. Tam diyecekken aldı. Havan vurdu galiba. Tam görmedim ama galiba havan vurdu. Aslında buradan gidersek alacağız da adam yok ya, izin vermeyecek bize. Ya havana döndüler ama ya. Olmaz ki. Ya olmaz ki. Kuleye gidin ya. Havanı boş verin ya. Yani şuradan gitmeyi deneyeyim ama yok, zaman yetmeyecek. Zaman yetişmeyecek. Evet, bu maç zorlandık. Adam bize, bize bir de bize bir gülme çaktı. Bayağı bir şey yaptı yani. Yani videoda maalesef böyle oluyor. Bir bizi engelliyor böyle videoda maç yapınca bir güç bizi engelliyor. <laughs> Nasıl oluyor bilmiyorum da. Çünkü ben videodan önce bununla savaş yaptım. Adam resmen maçı bırakıp gitmişti yani. Ama bir video çekmeye başladım mı ortalık karman karışık oluyor. Her neyse, bir daha deneyelim. Sonuçta bir maç kaybettik diye hemen şey yapmaya gerek yok. Hemen atayım. Ben niye hemen atmadım ki ya? Hemen atacaktım. Ama şimdi elimde bir şey yok. Pekka atmam lazım. Adam yine şey aldı ya. Böyle bir şey yok ki. Bir de ben birazcık hata yaptım. Kartları hemen atsaydım e, şeyi biz alabilirdik. Pekka'yı diyorum şey. Havan. Havanı biz alabilirdik. Tamam, kılıcını engelleyebilecek kartım var. O, o konuda sıkıntımız yok. Aslında buradan güzel bir hatamız var. Bir şey atmazsa. Aha, alıyoruz değil mi? Evet. Alıyoruz. Güzel. Adam maçı mı bıraktı? Oha, maçı bıraktı galiba. İnterneti mi gitti yoksa bilerek mi bıraktı? Ana, maçı bıraktı. Yes be. Evet, böyle maçlar olunca gerçekten gerçekten hoşuma gidiyor. Böyle maçlar beni yani enerjimi yerine getiriyor diyebilirim. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Bir maç kaybettik diye hemen pes edecek değildik herhalde. Bu arada ödülümüzü de alsak mı? Alalım alalım. Bir tane açalım şuradan. O şey verdi. Neydi? Joker kart. Joker destansı verdi. Güzel. O zaman e, hemen bir tane daha maçımızı yapalım. on dakika video çekeceğiz yine. E, Allah dur dur dur. <laughs> Az daha şeye girecektim ya. ikiye ikiye maça girecektim. Bak konuşurken e, şey konsantre olamıyorum bazen. Şey diyordum, on dakika video çekeceğim yine her zamanki gibi on dakika iyi bir şey dedim. Yine konuştuğum için adam bir şeyler atmaya başladı. Evet.
Uh, en iyisi ben fazla konuşmayayım. Yoksa dengemi kaybediyorum. Allah, adam geliyor vallahi. Ben zehir mi atayım artık, ne yapayım bilmiyorum, şaşırdık. Şaşırdık. Vallahi güzel hasar vurmadı da değil şimdi, yalan olmasın. Bine kadar düşürdü. bin dört yüze kadar düşürdü. Ya havaya vurabilecek kartım gelmedi ki. Bak elektro daha yeni geliyor. Ben ne yapabilirim ki yavru ejdere karşı? Yani şimdi atsak yok, zaten değmeyecek bile. Lan yavru ejderhaya bile vurmadı ya. Elektro, elektro yavru ejdere bile vurmadı. Ya. <sighs> Yine bu maç bitecek galiba. Oo, büyülü okçu da öldü. İki taraftan da güzel hasar yedik. Ah, ne yapabilirim ki ya? Zehir atacağım yani, yoksa o alacak büyük bir ihtimal Pekkacı ya. Bu da Pekkacı. Bu da Pekkacı çıktı. Evet, bu kaleyi zaten aldı. Zaten aldı bu kaleyi. Bilmiyorum ne atsam. Bu arada onun da Pekka'sı on birinci seviye, benim de Pekka'm on birinci seviye ama Pekka'yı atamadım daha. Atmamıştım herhalde. Evet, atmadım galiba. Ama atana kadar, Pekka'yı atana kadar bu bizi indirip üç taç alacak bile yani. Ama böyle okçu atsam da hiçbir işe yaramayacak. Çünkü büyücü var. Büyücü hemen ona şey atacak. Bak mesela şimdi büyülü okçu atabilirim. Ama nasıl bir şey yapacağım bilmiyorum. O kuleyi almak için daha sıfır vurduk. Sıfır. Hiç vuramadım. O iki kaleyi aldı resmen. Ya, yalnız güzel atak yaptık da. Adam büyük bir ihtimal izin vermeyecektir. Bak izin verseydi bu atakla o kuleyi tabii ki de alacaktık büyük bir ihtimalle diye düşünüyorum. Ama ee, alamadık. İzin vermedi. Gerçi havanı biz almışız da yok, alamayacağız galiba ya. O kule alamayacağız. Alır mıyız ya yoksa? Bak Pekka biraz daha vursa. Aldık mı? Hadi zehir atayım, zehir zehir. Allah, çarpma atsaydım keşke. Ha, aldık. Aldık arkadaşlar, tamam. Bak son sayesinde aldık. Son sayesinde aldık. Ama e, kaybetme durumumuz hala var. Zaten iki yüz otuz sekiz can kaldı. Fazla da şey yapmayalım ama en azından bir kule aldık. O Neyse ama son saniyede bir taç almamış, almamız bence güzel oldu. Bence güzel oldu. O zaman son maçımızı yapalım arkadaşlar. Bu da son maçımız olsun. Ee, şimdiye kadar iki mağlubiyet aldık ama bir tane galibiyet almamız güzel oldu. Ee, bu maçta biraz daha vakit olsa alabilir miydik bilmiyorum. Bence yine alamazdık çünkü zaten iki yüz otuz sekiz can kalmıştı. Ee, zaten zaman aslında artmıştı. Artışlı şeye girmişti değil mi diye düşünüyorum. Tam da hatırlamadım. Tam da hatırlayamadım ama her neyse. Boş verelim biz. Tekrar maçımıza başlayalım. Ee, şimdi oha be. Bir an görünce korktum öyle iskeletleri. Bir an dedim ne oluyor dedim. Oha, yine aldı lan bu. Ya büyük bir ihtimal e, kaybedeceğiz. Ama yine güzel bir maç olacaktır diye düşünüyorum. Ama fazla da umutlan, umut, Laz konuşamadım. Neyse anladınız siz ya herhalde, ben konuşamadım da. Yani fazla böyle e, şey yapmaya gerek yok. Hmm, hani kaybedeceğiz falan demeye gerek yok da. Yani adam bayağı vurdu bize. Hmm. Ya belki kazanabiliriz. Bazen böyle olaylar oluyor. Bakalım. Şu an o on altı bin seksen dörde mi düşürdü? Evet. Biz daha bir kaleye vuramadık. Diğer kalenin canı yirmi beş bin mi? iki bin beş yüz kırk iki yani. iki bin beş yüz kırk iki galiba. yirmi beş bin mi? Tam şey yapamadım ama. Vallahi bilmiyorum, kazanabilir miyiz? Şu an çok bir fark şeyi yok yani kulenin canı arasında. Bizim kulenin canı bin altı yüz seksen dört. Onunki iki bin yüz yetmiş altı ama alabiliriz ya. Aynen alacağız galiba. Güzel. Alacağız. Evet. Evet demiştim, fazla umutsuzluğa kapılmama gerekiyor çünkü ne olacağı belli olmaz. Şimdi söyleyebildim umutsuzlanmamayı. Az önce söyleyememiştim. Bazen kafam karışıyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Evet, üç taça gidiyoruz bu arada.
Vallahi alacağız herhalde ya. Alırız büyük ihtimal. Zaten adam oyunu galiba bıraktı. Evet, bırakmış. Veya internete gitti bilmiyorum da. Evet, son maçımızda güzel bir maç oldu bence arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Şimdi bu kadar. Ee, kaç galibiyet oldu ya? He, iki galibiyet, iki mağlubiyet oldu diye düşünüyorum. Galiba öyleydi. Hmm, öyleydi galiba. İki mağlubiyet aldık, iki de galibiyet aldık sanırım. Umarım doğru söylemişimdir. Her neyse, o zaman videoyu bitireyim. Beğendiyseniz mutlaka like atın. Önerdiğiniz e, video konuları vesaire varsa lütfen yorumda yazın, bana destek olabilirsiniz. Yani yorumlarda ne istiyorsunuz, video fikirleriniz var mı vesaire belirtebilirsiniz. Abone olmayı da unutmayın. Abone olursanız da beni desteklemiş ve beni mutlu etmiş olursunuz. O zaman fazla lafı uzatmayayım arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.